Ya merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Five Nights at Freddy oynayacağız.
Oha ne oluyor?
Güvenlikçiyim arkadaşlar.
Oha ne oluyor?
Oha!
Oha oha ne oluyor?
Arkadaşlar orada bir şeyler olmuş.
Oha! Oha!
Göztepe oynamıyor.
Arkadaşlar bakın meşale yanıyor.
Ne? Göztepe oynamıyor. GS ile başka bir şey.
Ee,
Arkadaşlar meşale yanıyor çok güzel.
Ben ne korktum var ya. Aa.
evet. Dur şöyle göstereyim.
Ben, ben ilk defa var ya.
Neyse biz oyuna geçelim.
Hayat nerede?
Ee, şimdi karakterleri belirleyece- belirleyeceğiz. Diğerleri nerede bilmiyorum.
Arkadaşlar o kadar iyi oynayacağım ki beni yenemeyecekler.
En pro benim.
Güvenliği yeneceğiz.
Evet. Şimdi sen FNAF'ı biliyor musun?
Bilmiyorum.
FNAF'ı bilmiyorsun. Dur sana.
Balon Chica rolünü veriyorum. Ben balon boy olacağım.
Tamam Balon Boy sen kimsin? Dur senin tipine göre bir karım.
Chica rolünü o kadar verdim bak.
Sen Mangle ol ya Mangle.
Tamam. O nasıl?
Mangle, e, Balon Boy.
Aman da güzel.
Balon Boy değil mi?
Hı hı. Şey, e, meşale atı var.
Tamam. E, sen de. Sen kim olacaksın?
Ben bilmiyorum ki.
Sen kim olacaksın dedim.
Ya bilmiyorum.
Başlıyoruz.
Chica olabilir.
Tamam sen Chica'sın. O şapkanı kaldır.
O nasıl?
Tamam neyse o da saldır sen.
Chica civciv gibi bir şey.
Hadi bakalım.
Tamam ben onu sandım.
Hadi. Şimdi arkadaşlar bu e, sen Chica'ydın.
Ben neydim?
Bu arada benim karakterim Ya Aa hayır.
Ben çıkardım ya. Mangle'dı.
Ha Mangle'dı doğru unuttum.
Mangle Mangle.
Bu e, arkadaşlar bu arada benim adım e, Rockstar Foxy.
Mangle. Ben seni atlatırım.
Tam Rock, Rockstar Fro ne ya?
Rockstar. Benim duruşum nasıl bana göster.
Rockstar Foxy.
Rockstar Pırıl.
Herkes yerine. Hadi yo- herkes yerine.
Aa kuş olayım mı? Başla.
Ha?
Kuş olayım mı?
Kuş?
Hı hı.
Kuş.
Rockstar Foxy'nin.
Tamam devam.
Ha olur gel benim kuşum ol. Whee!
Başladık.
Tamam. Bir, iki, üç. Okey. D- durun durun gitmeyin. Yavaştan gidelim. Zor seviye olmasın.
Ya beni neden çekiyorsun?
Böyle.
Ya tamam. e, tamam gel dikkat dağıt sen.
Plan kuralım. Cik cik cik.
Ya bekleyin gitmeyin gitmeyin.
Kapı kapalı. Kapı kapalı. Işık tut.
Abi abi ben de sizi Güvenliği bilen miyim?
Kapıyı kapat.
Hayır.
Işık tut.
Abi abi ben de
Ka saldır onu.
Kapıyı kapat.
Herkes dağılsın herkes dağılsın.
Biz ne yapacağız orada güvenliğe?
Öldürün onu.
Kapıyı kapat.
Ya bir şey gözükmüyor ki.
Öldürecek şimdi güvenliği.
Işık tut.
Ha, tamam bir şey yapıp ben, ben buradan gideyim. Burada karanlıktır.
Cik. Cik cik.
Ah çıkalım.
Işık tut.
Cik cik.
Kapıyı kapat.
Işık tutunca çıplak ses oluyorum.
Kapıyı kapat.
Abi abi yüzümü kapattım.
Kapat.
Cik.
Öldü.
Kapat.
Öldü.
Ya arkadaşlar yine öldüm.
Öldürdüm.
Bu sefer ben güvenlik olabilir miyim?
Ha. Cik cik sayesinde. Şimdi kameraman benim kuşum olacak.
Evet.
Şimdi. Evet. eee, şu an güvenlik ben olacağım. Eee,
Ya ben olacaktım hani.
Arkadaşlar ben Tuna olduğumu
hayır.
Allah korusun.
korkuyorum.
Hayır.
Esma olsun arkadaşlar.
Aynen Allah korusun sen olma. Ben bir kere olayım. Hem arkadaşlar görsün.
Lütfen sen ol ben korkuyorum.
Ben senin güvenlik olman Allah korusun demiştim Cik.
Hayır lütfen olmasın arkadaşlar lütfen.
Eee, göster bir.
Neyi gösterir?
Şuraya yine.
Ya
Anam.
Şimdi üç dediğimde başlayacağız. Bir, iki, üç, go.
Başla hadi.
Hepiniz birlikte.
Oynayacağım mı? Gel.
Işık tutar.
Pilleri alır, pilleri alır.
Aa!
Odaya girmem lazım. Kapıyı kapatır, kapıyı kapatır.
Ne?
Ya arkadaşlar.
Odaya girmem. Sen ya kapatırsın.
No.
Kapıları açar.
Arkadaşlar gelene kadar bırakmayacağım bu oyunu.
Kapıyı kapatır. Kapıyı açar. Işık tutar.
Ama şey pilleri aldı ya.
Hayır almadı. Odaya girmesi lazım. Kapıyı kapatır.
Aa!
Işık tutar. Bütün kapıları açar.
Öldün.
Maske takar.
Öldün.
Görmedim. Görmedim.
İkinci öldürüşüm oluyor.
Görmedim. Görmedim. Aa!
Arkadaşlar birinci güvenliğimiz Hayat. İkinci güvenliğimiz de Gi- Gizemli Kız. Evet robotlarımız orada.
Hadi.
Kim ne?
Ben Freddy'yim benden korkacaksınız.
Bonnie'yim.
Rockstar Foxy. Ben onların takımı.
O gizemli kız Freddy.
Ee,
Rockstar Foxy Tuna.
Ya korkutma beni.
Ya nasıl onlar yani?
ya
Hadi.
Onlar robot.
Arda abi.
Arda abi sen neysin?
Tamam gel. Ee, şu oyuna yeni
Oyna gel.
Arka Arkadaşlar yeni oyuncumuz geldi.
katıldı.
Ben de açsın.
Ee, şimdi gelin buraya oyunu anlatalım. Ee, şimdi onun filmin kitabı da var doğru söylüyorsun. Ee, sen Fox olacaksın ben de Rockstar Foxy. Bu Bonnie.
Bonnie'yim.
Ee, oradaki çocuk da güvenlik güvenlik.
Freddy.
Hayır bu kameraman.
Yalnız iyi güvenlikçi dikkat edin.
Okey. Ee, şimdi amacı biliyor musun?
Evet öldürmek ama.
Öldürmek peki ne, e, ölmemek için ne yapabiliyor onu biliyor musun?
Ee, ı- ışıkta kalmamamız
Hayır
Evet bir de
gerekiyor.
hayır. Bir tek Foxy'ler kalamıyor.
maske taktım kaç.
Bir tek Fox ben.
Arkadaşlar kim buldu bu oyunu ya?
Evet.
Bak e, Foxy'nin gözüne ışık tutunca gidiyor. Maske tanıyabiliyor.
Başlayalım.
Tamam ikimiz.
Evet.
Tamam hadi artık baş.
Hadi şarjımız hadi.
Ben şimdi yukarıya çıkıyorum.
Hadi hadi.
Başladık.
Ya. Arkadaşlar çok korkunç oldu ya.
Bir şey, şey tutuyorum Kapıları kapattım.
Ya kapatma bir şey kapıyı ya.
Ayakkabımı çıkar.
Yardımcı ol yardımcı ol.
Açmadı.
Bana tutamıyorsunuz.
Kapılar kapalı maskeyi de taktık.
Bana siz tutamıyor.
Ben Freddy'yim geliyorum. Fener tutuyorum. Kapılar kapalı.
Muhteşem şarkı söylüyor.
Ee,
Geliyor kapı.
Kapıları kapattık. Kapılar kapalı.
ya neden?
Fener tutuyorum.
Maskeler
Fredy her yere geçemiyor mu?
Arkadaşlar güvenliğin her ikisi de canavar gibi.
Kapıları açtık. Kapıları açık. Maskeyi takmadık. Maskeler kapalı. Maske kapalı. Işık tutuyor. Kapılar da kapalı.
Ben buradan gideceğim.
Ya acayip soğumuş. Gitmen gerekiyor hızlıca.
Arkadaşlar ya.
Kapılar kapalı, maske takılı.
Ezber benim arkadaşım.
Kapılar kapalı.
Işık tuttum.
Ve Kapılar kapalı.
Işık tutmam gerekiyor.
Ha? Foxy mi ne?
Aran ışık tutuyorum.
Bana tutamıyorsun ablam.
Işık tutuyorum. Işık. Ve kapılar kapalı bir daha tutamıyorsun.
Işık.
Aa!